Konuşmaları güzel. Ee, sevgiyi biz nasıl anlarız? Bir insan, mesela bir kadın helalinin ona olan sevgisini onun ona gösterdiği e, fedakarlıktan anlar. Eğer fedakarlık yoksa, sabır yoksa, e, zorluklara karşı e, güzel tavır koymak yoksa sevgiden bahsedemeyiz.
Evet.
Yani sevgi yani bir saat bile devam etmez. Allah'a karşı olan sevgimizin belli olması için de mutlaka zorluklarla karşılaşmamız lazım. Yoksa yiyip içip yatan, rahat yaşayan bir insanın e, yani sevgisini anlatması için pek bir imkan kalmamış gibi oluyor. Çok az bir imkanı kalmış oluyor.
Evet.
Ama çile varsa o zaman sevgi vardır. Hatta biliyorsunuz eski efsanelerde işte Leyla ile Mecnun hikayesi vardır.
Evet, evet.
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 E, Mecnun'un özelliği nedir? E, çile çekmesidir. Sevdiği için, değil mi? Çok büyük zorluklara katlanmasıdır.
Evet.
Biz de aynı şekilde Allah'a karşı sevgimizi bu şekilde gösteririz. O güzellikleri yaşadığımızda da bize çok fazla hoşluk meydana getirir, güzellik meydana getirir bu durum. Mesela e, sabırlı bir insanı biz doğal olarak severiz. Fedakar bir insanı severiz. Cömert bir insanı sever insanlar. E, kendi imkanlarını paylaşan bir insanı severiz. E, kötü bir tavra iyi karşılık vereni severiz. Bir tavrımız olduğunda onda hayır görüp onu hayra yoranı yine severiz.
Evet.
Bütün bunlar olmadan ne olur biliyor musunuz? Et ve kemik kalır geriye.
Doğru.
Et ve kemiği de sevemeyiz. İşte Allah böyle bizim kalbimizde aşkı yaşatmak için, tutkuyu yaşatmak için dünyada bize böyle bir eğitim uyguluyor. Biz bu aşkın, sevginin eğitimini aldıktan sonra cennete girebiliyoruz.
İnşallah.
Yani aşkı, sevgiyi bilmeyenin cennette girmesi durumunda cennet onun için hiçbir şey ifade etmez.
Doğru.
Yani güzel kapısı olabilir, ona bir şey etkilemez. Aşık güzel kapıdan etkilenir. Orada güzel insanlar vardır. E, aşık değilse bakar onlara, boş boş bakar. Allah aşkıyla bakan o güzelliği görür.
Evet.
Ondan zevk alır. Dolayısıyla imanının derecesiyle orantılı olarak zevk alır. Mesela biz şimdi burada hayvanları göstertiyoruz, küçük canlıları göstertiyoruz. Her insan imanın derecesine göre onlardan zevk alır.
Doğru.